Merhaba arkadaşlar. Medium'da Andrew Tanner çok böyle fazla okunan bir yazı yazdı. Dördüncü Amerika bitmiştir. Amerikalılar e, boşanma istiyor, ayrılmak istiyor. Fourth America is over, Americans want a divorce diye bir yazı yayınlanmıştı e, bu sene. E, ve Medium'da en fazla okunan, beğenilen yazılardan biri oldu bu. E, Andrew Tanner'ın yazısı. E, Andrew Tanner diyor ki Amerika artık çöküş eşiğine gelmiştir. Dördüncü Amerika dediğimiz, yani bin dokuz yüz kırk beşten iki bin yirmiye kadar süren bir Amerika devam ediyordu birliği ama iki bin yirmiden itibaren bunun dağılma sürecine, e, artık evrildiğini görmek kolay diyor. Yani ve bütün, e, çöküş dinamiklerini biz adım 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 görüyoruz diyor. Neler? İşte bu, e, okul basıp öldürenler mi ararsın? E, temel kavramlarda dahi anlaşamama. Don't Look Up filmini izlediyseniz orada hani meteor dünyaya düşecek, bilim insanları bangır bangır bağırıyorlar ama politikacılar Don't Look Up diye böyle o Trump'ın şeyini düşünün, kampanyalarını, gerçeğin ne olduğunun tanımını dahi değiştiren bir şey ve buna inanan milyonlar var yani. E, ve bu post-truth dediğimiz bütün dünyada bu gerçeğin manipüle edilmesi. E, Türkiye'de de benzer sorunları biz zaten hayli hayli yaşıyoruz. Onun için Amerika'nın sorunlarıyla Türkiye'nin sorunları arasında da ciddi çok büyük bağlantılar var diye düşünüyorum. Onun için Amerika'dan alınacak çok ders var diye düşünüyorum. E, Amerika'da nüfusun yarısı e, iflastan dört yüz dolar e, uzaklıkta. Yani dört yüz dolar daha kaybetse iflasın eşiğine, yoksulluk sınırının altına düşecek. Şimdi bakıyoruz Türkiye'de de aynı problem. Yani Türkiye'de giderek yoksullaşa yoksullaşa fakirleşerek e, gelir dağılımı adaletsizliği Amerika'da da çok fazla. İnanılmaz bir zenginler daha zengin oluyor. Ama bak Türkiye'ye beşli konsorsiyum, işte zenginin e, daha zengin olması için her şeyi yapan bir hükümet. Bütün bu e, Amerika'da çok ciddi bir evsiz e, ev ev bulamama sorunu var. E, aynı şekilde Türkiye'de ev fiyatları uçmuş durumda. E, daha önceki nesiller kendi evlerini yapabiliyor, alabiliyorken şu andaki nesiller artık böyle bir şansı, imkanı hiç kalmadı neredeyse. E, ev fiyatları uçmuş durumda, e, kiralar uçmuş durumda. Yani yaşam alanını dahi e, artık e, normal şeyle, maaşla erişebilmek, yaşam alanına dahi sahip olabilmek mümkün değil artık Türkiye şartlarında. Amerika'da da aynı sorunlar var. Am- yine üniversite eğitimi inanılmaz pahalı. E, Türkiye'de de aynı eğitim, üniversite eğitimi özellikle çok pahalı e, ve e, gerekli bir şey. Yani gerekiyor iyi meslek sahibi olmak için bir taraftan ama işte bunu edinebilmek çok zorlaşıyor. Ee, bir de üniversitelerin kalitesinde giderek bir düşüş var. Amerika'da da böyle bir düşüş söz konusu. Türkiye'de de çok ciddi bir düşüş var.
E, bu Covid'den dolayı yaşanan kayıplar, Amerika'da tabii bu çok daha fazla. altı yüz bin insan öldü Covid'den dolayı. Hatta Biden döneminde e, Trump döneminden bile fazla kişi ölmeye devam ediyor yani. Engellenemiyor ne yazık ki bu şeyler. E, Covid ölümleri. E, işi, gelir dağılımı adaletsizliği dedik. E, iklim, değişen iklim koşulları. E, bu seller ve yangınlar nedeniyle haritadan dahi silinen e, köyler, kasabalar, e, birimler var Amerika'da. Aynı şeyleri biz işte yaşıyoruz. Yani nereye baksan bir Hasankeyf'in sular altında kalmasından tut da sellere, her bölgemizde seller yaşandı. Her bölgemizde orman yangınları, işte kaybedilen ekosistemler, çevre mücadelesinde e, kaybettik zaten. E, bu aynı problemleri Amerika ile yaşıyoruz yani ne yazık ki. E, şimdi Amerika'da yapılan anketler şunu söylüyor. Bütün bu şeylerden sonra, bütün bu dağılma, sağlık sistemi berbat zaten. Bir hasta oldun diyelim, hiçbir can güvenliğin, bir şeyin yok, garantin yok, güvencen yok e, ve e, çok ciddi bir şey, e, çok büyük paralar harcaman lazım Amerika'da hayatta kalabilmek için. Aynı şey, benzer şeyi biz Türkiye'de yaşamaya başlıyoruz artık. Yani giderek doktorlar yurt dışına kaçıyor. E, sağlık sistemlerimiz giderek çatırdıyor. İlaç bulamaz hale geliyoruz yani neredeyse. Bütün bu e, hani emareleri yaşıyoruz. Dolayısıyla bu makaleyi okuduğumda ne yazık ki ben çok üzüldüm yani. Pek çok dinamik. İşte tarımın ölmesi. Al bizde de tarımı tarımı öldürdük yani. Kalmadı tarım falan. Yani e, her şeyin inanılmaz enflasyonun artmış olması, her şeyin inanılmaz pahalılaşması, pek çok sorun, ırkçılık sorunu. Türkiye'de de var işte ırkçılık sorunu. Bunları da aşabilmiş değiliz ne yazık ki. E, şu, bugün işte e, yani Kürtlere, Suriyelilere, herkese çatacak yer arıyoruz yani. Kendi içimizde bile anlaşamıyoruz. Yani bir huzur, e, ne yazık ki bu alanda da bir huzur, şey yok, huzur yok. Dolayısıyla bu yazı şöyle bitiriyor. Bir anket yapılmış. Amerika'daki e, özellikle Republicanların yarıya yakını, e, ya, yani güneydekilerin yarıdan fazlası ayrılmak istiyor. Ve beş tane bölge belirlemişler. E, Amerika gelecekte beş ayrı Amerika olacak demişler. Bak böyle bir tedirgin edici bir şeyle bitiyor yazı. E, e, Pasifik kısmı, Pasifik kısmında Washington, California, Oregon filan gibi şeyler var. E, dağ kısmı Mountain diye bir bölge. Burada Wyoming, Arizona, Utah, Idaho falan var. E, Heartland kısmı Minnesota, Wisconsin, Illinois filan.
E, South güney kısmı burada e, Texas, e, Florida, Alabama falan var. E, North East dediğimizde işte New York, New Jersey falan oralar. Dolayısıyla bu beş alan diyor artık kendi e, beş yerdeki şeyler e, kendi e, kaderlerini belirlemek için Amerika'dan ayrılmak isteyecekler gitgide. Yani e, ve barışçıl yoldan böyle bir federasyon e, ve e, kendi kendilerini yönetme şekli olursa, ki bu benzer bir şey İngiltere'de de yaşanıyor şu anda. E, her bölge tamamen bağımsız hale gelmeye başladı. İskoçya, işte Kuzey İrlanda vesaire. E, dolayısıyla Amerika'da da böyle bir şeyden e, bahsediyor. Bu Capitol Riots vardı ya, onun birinci yılında bu daha da anlamlı. Yani bu e, başkenti basanlar e, bu şekilde e, bu, bu basit bir olay değildi yani Amerika tarihinde tarihe geçecek bir olaydı. Trump tehlikesi de geçmiş değil. iki bin yirmi beşte halen Trump'ın seçimleri yeniden kazanma şansı var halen yani. Dolayısıyla böyle Amerika'da çok böyle e, kötü dönemlerden geçiyor diyebiliriz. E, buradan bizim biraz ders çıkarmamız gerekiyor açıkçası. Yani e, eğer Amerika bütün bu gücüyle bu kadar böyle büyük sorunlarla boğuşuyorsa, e, Türkiye olarak bizim çok daha e, bir silkelenip kendimize gelmemiz gerekiyor. Hakikaten e, daha e, güçlü bir ülke olmamız gerekiyor. Bu da işte e, kendi vatandaşına sahip çıkması gerekiyor. E, hepimizin birbirimize sahip çıkmamız gerekiyor. Yani artık bu işte şucudur, bucudur, bizden olan olmayan değil de herkes bir arada bu ülkede beraberce huzurla, kardeşlikle nasıl yaşayacağız? Bunun yollarını düşünmemiz gerekiyor. Ve beraber pastayı nasıl büyüteceğiz? Nasıl tekrar zenginleşeceğiz? Kurumlarımızı dünya ligine nasıl yeniden taşıyacağız? Bunların yollarını aramamız gerekiyor. Yani birbirimizi artık dövmek yerine, işte baskılamak yerine, ötekileştirmek yerine beraberce, hep beraber bu ülkeyi yeniden nasıl kalkındıracağız? Bunun da yolu teknolojiden, inovasyondan, eğitim kalitesini arttırmaktan, kurumların kalitesini arttırmaktan geçiyor. Bu konuda da bir an önce harekete geçmemiz gerekiyor. Yani e, bu şu anda bir ekonomik dağılma dönemine giriyoruz zaten, girdik. E, bunun etkileri ne kadar süreceği, bunu yaşayıp göreceğiz. Politik e, olarak zaten bir fay hattındayız şu anda. E, yani şu anki hükümet aslında bitmiş durumda, ruhen ölmüş durumda ama bunun farkında değiller hala. E, dolayısıyla bunun çatırdaması, dağılması, bilmem nesi, teraneleri çok vakit alacak. Zor bir dönemden geçiyoruz. Yani gerçekten yeniden bir e, toparlanma dönemine girmemiz gerekiyor. Bunun da yolunun ben e, hem böyle sosyal barış, demokrasiden, çoğulculuktan geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Hem de kurumların kalitesini arttırmaktan, hem de E, bilim, teknoloji, inovasyon, eğitim kalitesinin arttırılması. Yani başka yolumuz yok. Bu, bu şekilde geleceği yakalayabiliriz diye düşünüyorum. Bu da işte yeni nesle, e, gençlere daha fazla fırsat alanı oluşturmaktan geçiyor. Ne yazık ki ülkemizde genç işsizliği çok çok yüksek. yüzde elli altmışlara varmış durumda şu anda şu krizle beraber. E, dolayısıyla bizim yeni istihdam alanları hem açmamız gerekiyor, hem gençleri teşvik etmemiz, eğitim kalitesini yükseltmemiz, küresel teknoloji trendleriyle eklemleyerek kendimizi bir an önce teknolojide, inovasyonda bir atılım gerçekleştirmemiz gerekiyor ülke olarak. Bu kolay bir şey değil, çok zor bir e, sınavlar, e, imtihanlar silsilesi bizi bekliyor ülke olarak. Ama ben içinden kalkabileceğimizi, çıkabileceğimizi düşünüyorum. Özellikle orta ve uzun vadede. E, ben açıkçası umutluyum. Daha iyi yerlere gelecek ülke, ülkeden ümidi kesmeyelim, ensemizi karartmayalım. Daha güzel günlerde konuşacağız. E, çok böyle zor bir dönemden geçiyoruz ama e, bir beş on sene sonra falan e, hakikaten çok daha güzel bir yerde olacağız diye düşünüyorum ve e, adım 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 ilerleyeceğiz bu konularda da e, çok büyük e, atılımlar yapacağız ülke olarak diye düşünüyorum. Yani açıkçası çok e, şu, şu an böyle bu umutsuzluk tablosunda e, yaşadığımız çok derin problemler var. Evet, kabul ediyorum. E, endişe etmek için çok fazla sebep var. Evet, ama öte yandan e, bu, bu zannediyorum e, bu önümüzdeki aylarda, bu işte bir iki senede bu problemlerin pek çoğunu atlatmış olacağız. E, üç beş sene içinde bir toparlanmaya da geçmiş olacağız diye düşünüyorum. Yani Türkiye çok büyük e, potansiyeli olan, genç nüfusu çok böyle umut vaat eden, e, do, kaynakları çok fazla olan bir ülke. Yeniden bizim bir e, kendimize gelmemiz gerekiyor, şahlanmamız gerekiyor. Bu da işte şu anki şeyle mevcut e, hükümetle olacak gibi değil, görüyorsunuz yani. O dolayısıyla bu değişimi, dönüşümü, sancılarını beraberce yaşayacağız, göreceğiz. Böyle bir umarım daha güzel günlerde e, daha e, umut dolu bir e, işte ülke iklimine kavuşuruz bir an önce diyeyim. Öyle bitireyim. Teşekkürler.